Herkese merhabalar, Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki Dost markasına ait topak tuzsuz tereyağıyla başlayalım. Fiyatı 54,50. Yüzlü Solo Süper peçetenin fiyatı 14 TL. Sinangil markasına ait 5 kilogram ebatındaki unun fiyatı 57 TL. 1 kilogram ağırlığındaki söke unun fiyatı 15 TL. 400 gram ağırlığındaki kaşkaval peynirinin fiyatı 39,50. Solo markasına ait 12'li kağıt havlunun fiyatı ise 70 TL. 32 adet Solo marka tuvalet kağıdının fiyatı 95 TL. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 50 TL. 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı ise bu hafta 25 TL. Aknaz markasına ait 250 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 26,50. Dost markasına ait 1 litre kefirin fiyatı 14,50. 180 gram laktozsuz labnenin fiyatı 13 TL. 750 milim sirkeli yüzey temizleyicinin fiyatı 13,50. Aknaz markasına ait 2 kilogram tam yağlı toz peynirinin fiyatı 129 lira. Sana marka 250 gram paket margarinin fiyatı 10 TL. 1 litre yüzey temizleyicinin fiyatı 12 TL. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı 40 lira. Domestos markasına ait 1500 milim yüzey temizleyicinin fiyatı ise 25 TL. 5 kilogram ağırlığındaki Kalecik markasına ait unun fiyatı 50 TL. 2 adet ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı 45 TL. Papya markasına ait 12 adet dekor havlunun fiyatı 80 TL. 500 gram çamaşır sodası 10,50. 470 gram pizza sosunun fiyatı 18,50. Bim marketleri bu hafta baharat çeşitleri gelecek. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 11,50. Tat markasına ait sos çeşitleri de gelecek, fiyatları ise 15,50. 4 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 22,50. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Zeytin çeşitlerinin fiyatları 8 TL. Alo markasına ait 8 kilogram toz deterjanın fiyatı 88 TL. 1 kilogram Tukaş ketçapın fiyatı 20 lira. Tukaş marka 840 gram mayonezin fiyatı 24,50. 3 kilogram ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 28 TL. Tat markasına ait büyük boydaki biber salçasının fiyatı ise 40 lira. Bol Bol markasına ait kahvaltılık sos çeşitleri gelecek, fiyatları 16 TL. SM markasına ait şeker ilavesi reçel çeşitlerinin fiyatları 17 TL. Bu hafta Bim marketlere genel amaçlı mucizevi temizleyici gelecek, fiyatı ise 12 TL.
1 litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 13 lira. Finish markasına ait 110 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 119 lira. 24 adet parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı 60 TL. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sek markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tereyağın fiyatı bu hafta 100 TL. Orkide markasına ait 950 gram ağırlığındaki kova margarinin fiyatı 50 TL. Tek Süt markasına ait 600 gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirinin fiyatı 45 TL. Bim marketlere bu hafta Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitleri gelecek, fiyatları 33 TL. Aknaz markasına ait 500 gram tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı 37 TL. Beşler markasına ait 500 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 48 TL. 900 gram ağırlığındaki Kanlar markasına ait tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 60 TL. Elmalı ve tarçınlı çeşitleriyle kefir gelecek, fiyatı 6 TL. %100 yer fıstığından fıstık ezmesinin fiyatı 20 TL. 450 gram ağırlığındaki Mutfağın markasına ait mantının fiyatı 8,50. Çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. 1400 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 47 TL. 400 gram ağırlığındaki Lezita marka piliç salamın fiyatı 13 lira. Domestos markasına ait 5 kilogramlık büyük boydaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 40 TL. Seyidoğlu markasına ait 1 kilogramlık reçel çeşitlerinin fiyatları ise 20 TL. Tat markasına ait 1500 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 28 TL. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.